Hoş geldiniz.
Merhaba.
Konferans. iPad'i unutmuşum, telefonu koyunca güzel oluyor baksana.
Şey diyorlar. O 8'in yuvarlakları iWatch gibi falan diyorlar.
Şimdi mesaj atacağız bana.
8'in daireleri var ya.
Tam yuvarlak değildi ki ama.
İşte ne bileyim öyle bir şeyler. Bir de şeymiş, iOS 7'nin fontu o değilmiş aslında.
Ne alakası var?
Bu biraz daha kalınıymış. Bir de şey diyorlardı.
Zaten ona geçtiler şunu çeker. Onu zaten dediler şey diye. Hani yaptılar ya, iOS 7 ilk çıktığında o klavyenin tuşları falan da daha inceydi yazısı.
Öyle miydi?
Daha inceydi ha. Bayağı inceydi hatta bundan.
Ha, sonradan 7.1'le kalınlaştırdılar.
Sonra kalınlaştırdılar. Hatta öküz gibi kalınlaştırdılar. Sonra bir tık indirdiler yine sonra.
Bir de şeydi ya. OS X Yosemite olacak diyorlar. Duydun mu?
Yosemite ne demek bilmediğim için.
Şeymiş. ABD'de böyle büyük kanyon gibi kayalık bir güzel bir yerin adıymış.
Olabilir. Yosemite Yasemin gibi.
Ve hatta şey de var. Bildiğin hani Mavericks'teki dalga eksi gibi afişini bu sabah gördüm şeyde.
Abi gördüm, ben de gördüm.
Direkt bildiğin oraymış ama Yosemite'miş.
Daha yani arkası. Ha.
Büyük ihtimalle o olacak yani.
Ne olur o zaman.
Onun dışında şey diyorlardı.
Mavericks'te şeyler oluyordu ya. Sea Lion çıkacak, Sea Lion çıkacak.
Şey diyorlardı. Syrah var ya, Şiraz üzüm.
Aha.
O diyorlardı. Çünkü şeymiş.
O.
Kaliforniya'nın kuzeyinde ünlüymüş orası.
Ananı. Oha lan.
Ne oldu?
Yerden şey fırlattı. Şişe bana vurdu şişe. Yani
Yani o olacakmış.
güzel olacak gibi ve çok değiştirecekler gibi. Aynı zamanda OS X 11 olabilir belki. Hani hala X ama hala 10 halinde.
Çünkü bak matematiksel olarak 10.10 10.1 aynı şey.
Aynı işte ha.
O yüzden bence 11 olacak ya da çünkü o onun sürümleriydi yani.
Aynen.
10.9 bitti.
10.1 10.
11 olacak artık.
Aynen.
Ya da 10.9 nokta bir şey. O da olmaz yani.
9 nokta olmaz, o değiştirecekler abi ya. Bayağı değiştirecekler abi, belli artık yani.
11 olur bence. X, X, I falan. Hani
Ama X yazmışlar oraya da çok değişmemiş. Hani OS X artık bir isim gibi.
aynen artık sürüm numarası yok falan mı diyecek.
OS X 10.1 olacak ya da 11. OS X 11 olacak. Çünkü herhalde hani bayağı değişmiş tasarım yani o şeye falan, hani iOS 7'ye bayağı benzemiş bir tasarım var.
Yani artık o sayı şeyini bırakacaklar.
Sürüm numarası sadece
Ya bence yani hani şimdi X hani o Leopard dönemlerinde falan şeydi hani böyle.
güç şeyi.
Ha böyle öküz gibi X böyle ekranın tamamı X, X-Men'den fırlamış gibi. Şimdi şey daha kibar yani.
Evet. Zaten flat görüntüler de sızmış da gerçek olup olmadığını bilmiyorlar.
iWatch üstü. Bir tane video sızmış şey iPhone 6'nın sahnede şeyleri diye de. O çok inanasım gelmedi.
Onu görmedim.
Şimdi niye çıkarsınlar ki iPhone 6'yı şimdi yani?
Ya bu akşam kesin iOS 8. Yeni OS, OS 10.
Aynen.
Belki fansız macbook Air diyorlar.
Fansız.
Evet. Çok ince ve fan kullanmayan, ayrıyetten şey dediğim.
Hiç dönen parça yok. Sıfır.
Evet, sıfır.
Oho, iPad gibi.
Onu alırım eğer çıkarsa.
Belki onu iPad Pro belki o olabilir de iPad şimdi çıkarmazlar.
Şey diyorlar. 13 inç'i kaldırıp tek 12 inçlik bir yeni standart. Retina ekranlı.
Ben onu yaparlarsa Air'a bence işte bak Air'lara hafif güncelleme verdiler ya.
Evet.
Bence Air'ın yeni serisi çıkabilir bence hani. Retina MacBook Pro gibi.
İşte retina ve fansız.
Retina falan hani daha Air konseptine uygun çünkü Pro Retina olduğu için daha yaklaştı Air'a, neredeyse aynılar yani.
Aynen hani.
Hiçbir farkları yok aralarında neredeyse.
En azından Pro'ya geçişte tam bir fark olsun yani.
Heh heh. Yani daha güçlü, daha şey hani.
Evet.
Hani Air alacaksan hani tamamen sessiz.
Aynı yiyeceklerin light'ları falan gibi.
Ama o ısınma sorununu nasıl yapacaklar? Aynen <laughs> light'ları gibi.
Ya gövdesini yine Intel tabanlı olacakmış. Apple olmayacakmış. Bildiğin bilgisayar olacakmış.
Bence saçma zaten onu yapma. Şu an yani Apple'ın öyle o kadar gücü olduğunu düşünmüyorum.
PowerPC güzelmiş eskiden ama sonradan.
İşte akşam 8'de başlayacak. 10 gibi biter. Direkt indiririz şeyleri iPad'e falan.
Ben bir şey getirmedim. Sadece Mac.
Tamam. iPad var ya, Mac mini şey iPad. İndiririz, onlara bakarız. Video çekeriz, hemen yükleriz.
WWDC.
Worldwide Developer Conference. Bu sefer çekilişle dağıttılar ya biletleri.
Ak Parti şey gibi.
Artık 17 saniyede bitiyordu çünkü.
İhale gibi.
<laughs> Yani
<laughs> Fansız MacBook.
haritalar güncellenecek kesin, bak onları konuşalım. iOS 8'de neler güncellenebilir? Dedim işte Healthbook falan gelebilir bence.
Split screen. Healthbook gelecek.
Split screen aynen.
Text Edit ve Preview uygulaması gelecek.
Onlar gelmez bence. Onlar o kadar saçma uygulama görmedim ben hayatımda.
Bence gelecek.
Niye öyle bir şey yapsınlar ki abi notlar falan varken?
Ama notların açamadığı şeyler var ya. Biraz daha profesyonel segmente taşımak için.
Ya profesörse o zaman notları şey yapsınlar abi, güçlendirsinler.
Ne bileyim, biraz daha Mac'e yaklaşma falan.
Yani o kadar birbirinin içine sokmaya bence gerek yok ya.
Şey diyorlar.
Tips mesela öyle bir şey fotoğraf var. Ne alaka? Yani? Preview.
Şöyle ampulü mü diyorsun?
Hani preview ne alaka ha? O zaten saçma bir şey. Preview ne alaka? Fotoğraf işte.
Abi ne bileyim.
PDF falan açıyor. Başka bir şey değil ki.
Gerçi PDF de iBooks.
Ay bu hepsi var yani. Gerek yok. Bence onları sallamış bir yani.
Olabilir.
Bir de şey diyorlar. Aa, eski yazılım kitini tamamen terk edecekler diyorlar. O yüzden iOS daha rahatlayacak diyorlar. Şimdi Mac Mini büyük ihtimalle yenilenecek.
Sesli konuşamıyorsun. Mac Mini aynı. Çünkü kaçta 2012 mi?
Büyük,
İlki o bende olan ha.
evet, Late 2012 modeli var. Ya büyük ihtimalle Apple TV küçüklüğüne gelebilir. Çünkü içinde full flash depolama olacak.
Ya şimdi işte yeni MacBook Pro'lar, MacBook Air'lar seviyesine getirecek o içi.
Aynen. Anakarta lehimli olacak tüm parçalar. Onun dışında
Yani bence Apple TV kadar da küçük yani o teknoloji var da şey yaparlar.
gerek yok. Biraz daha büyük olabilir. Biraz daha büyük ve ince.
Biraz aynı. Büyük olur.
İnce olur biraz daha.
İnce olur hani şey gibi ilk nesil Apple TV gibi olabilir belki. O da biraz fazla büyük de.
Ama evet.
Yani onun gibi.
Camlı değil mi onun üstü?
Cam daha. Öyle olur. İşte iOS'e ne eklenir? Healthbook eklenebilir.
Split screen uygulamaları aynı anda çalıştırma.
iPad'e. Sonra Healthbook uygulaması olabilir. İşte saatle birlikte çıkarsa eğer öyle olabilir. İşte saatle birlikte gelirse eğer öyle olur. Onun dışında şey diyorlardı. iOS 8'de neydi? Kamera uygulaması belki biraz daha iyileşir diyorlar. Yani her şey genel olarak bir artı koyacaklar gibi bir hava var yani.
Ne anlamda?
Hani çok büyük bir değişiklik yok. Improve hani. Ufak tefek her şeyi arttıralım.
Aynen. Ama OS'ten çok değişik olabilir.
Aynen. O zaten bence 11 olacak ismi bir kere.
Evet, 11. Ama X hala duruyor.
Ya X çünkü
Yani geleneksel.
bakmasam vuracak. Çünkü hani bayağıdır öyle. 10 seneye yakındır öyle o.
Hatta daha fazla.
Daha fazla aynen. Ne gibi özellikle? Biraz da iOS 7'ye çevirilir. iOS tasarımına yaklaştırılır. Ondaki uygulamalar gelir. Biraz da ikisi arasındaki yakınlık artar.
Onun dışında
Yeni Mac'ler tanıtılabilir. Retina 12 inç.
evet.
Onlar tanıtılabilir.
Ya belki Apple TV ile Mac Mini birleşebilir ama çok olası değil çünkü Apple
Mac Mini'ler yenilenebilir. İkisini ayrı satıyor.
aynen. İkisini ayrı satmak varken niye tek şey satsın?
O çok. Bir de geçen Recode konferansı izledim bilmiyorum da.
Ne vardı?
Recode Eddy Cue ile şu Beats'in CEO'su Jimmy Iovine.
Çıktılar birlikte şey yaptılar işte. Orada mesela şey soruldu işte. O sunucular televizyon deneyimini nasıl buluyorsunuz diye. Şey dedi mesela şu an televizyon deneyimi vasat dedi mesela Eddy Cue. Yani bana biraz şey gibi geldi. Televizyon alanına biraz yöneliyorlar gibi geldi.
Ay Netflix falan gibi.
Gibi. Ha. Ama internet üstünden full yani öyle Digiturk hani takayım ha aynen.
Aynen. IPTV.
Öyle yaparlar gibi ama bu sene yapmazlar gibi geliyor bana. Yani daha birkaç senesi var gibi.
Ya zaten yapılsa bir büyük ihtimalle Türkiye'ye hemen gelmez.
Ya bir de yaparsa Apple 4K yapar gibi geliyor bana.
4K.
Yani çünkü artık standart yani 1080p çok standart yani herkeste var şu anda.
Yani artık iyi fine fine.
Niye? Ha, yani niye o da öyle olsun şeklinde 4K yapar bence. O da ama birkaç senesi o işte pahalı olur diye hani biraz daha el ayağa düşmesi lazım 4K.
LG aynen. G3'ün ekranı 2K değil mi?
Şey 1440p işte 2K aynen.
Belki bu da 2K olabilir.
Ya 2K <laughs> telefonda var ya o kadar ekran. 27 inç iMac'in ekranı var onda.
IPS'ti değil mi o?
IPS. AMOLED'in şeyi farklı. Çalışma tarzı. IPS'in farklı. IPS iPhone'da olan.
O zaman iyidir.
Yani piksellerin yeri farklı yani.
Böyle AMOLED'de üçgenimsi şeyler var böyle.
Pikseller var. Şey piksel yani renkler, renk parçacıkları var.
Evet.
IPS'de normal böyle düzenli, daha düzenli. Tek tek. Başka ne çıkabilir? iWatch.
iWatch evet.
iWatch'u ben çok istiyorum diye mi? <laughs> Bana öyle geliyor bilmiyorum ama istiyorum yani.
Büyük ihtimalle çıkacak.
<laughs> Çıksın. Bence safir cam olur büyük ihtimalle. Çünkü Apple şey yapmıştı.
Aynen koluna.
Texas'a bayağı safir cam gönderdi diye bir haber okumuştum bir yerde. O
Bir de Apple'ın Beats'i satın alması yeni.
şeyde ha sunumda belki Jimmy Iovine de birlikte çıkacakmışlar şeye sahneye.
Hı.
Hani şimdi Apple 27 tane mi ne şirket aldı.
Bunları işte patent için alıyor.
Ama aynen.
Donanım için almıyor.
Yani donanım için değil aynen.
Yani ses sistemi için alıyor.
Ve onların hepsini bitirdi şirketleri. Yani öyle bir şirket yok artık yani. Hiç bünyesine kattı. Beats'te ama öyle yapmıyor. Mesela şeylerini, uygulamalarını tutuyor mesela içinde.
Evet. Bir de şey diyorlar.
Windows 10 Android'e. Hani belki işte bu hani iTunes Android'e çıkacak ya belki de öyle bir haber de vardı bir ara.
Çok kötü olur ya.
Yani hani iTunes şeye çıktı ya PC'ye ta 2000, 2010, 2004'te falan.
Evet.
Hani belki para kazanmak için yine desteklediğim bir şey değil yani baş düşmanla yatırım yapmak gibi.
Bence mantıklı değil ama hani belki ona bir yönelme olabilir gibi geldi.
Ha bir de şey olabilir. Yeni OS X'de doğal NTFS diskleri yazabilme özelliği. Hani hiç uygulama yüklemeden Windows disklerini yazabilme, okuyabilme.
Ha, daha şey aynen.
Okuyabilmeyi zaten yapıyor da yazamıyor.
O yazamıyor aynen. Benim hepsi şeyi ayarlı. Apple'ın kendi sistemi Windows takınca çalışmıyor mesela.
Ben de salt okunur olarak gözüküyor.
Biraz da çalışmasın diye yaptım ama.
İşte Tuxera falan gibi üçüncü parti uygulamalarla.
Ya ancak öyle oluyor. Ya da bir tane format var MS-DOS. Onu yapınca ikisi de okuyor.
Ama onda 4 GB sınırı var.
Öyle mi?
Evet. 4 GB'dan büyük dosyaları yazmıyor. O büyük boyutlu filmlerde sorun çıkarıyor.
O zaman Turkcell aynen. Abi zaten Mac kullanınca Windows'a uzaklaşıyorsun yani.
Bir
<laughs>
aynen <laughs> arayüzü. Windows çok geleneksel. Yani
Genellikle değişen bir şey yok ve beğenilmiyor açıkçası.
aynen. Hep aynı. Windows gezgini falan hep aynı.
Onun dışında ne çıkabilir?
Onun dışında aklıma bir şey gelmiyor. Ya iTunes Radio'nun ayrı uygulaması.
Beats dedik. Ha ha işte Beats alındı.
Beats'i o yüzden.
Beats alındı. Shazam'la anlaşma yapacağız dediler.
Siri ile girişik
Shazam'a. Hani basıp hani Google şey reklamında.
bu şarkı ne falan.
Ha aynen. Google şey reklamında vardı ya. Saat yazılım. Google Android Wear. Hani basıp hani böyle dans ederken hani bu şarkı ne söyle falan.
Evet.
Onu yapabilirler.
O tarz bir şey. Bu iWatch'la birleşebilir direkt.
iWatch'la aynen birleşir. iWatch zaten Siri üstünden yürüyecek gibi geliyor bana. Siri kesinlikle gelişir.
Aynen. Belki telefon konuşması falan olmayabilir.
Haritalar. Haritalar. Onu unuttuk bak. Haritalar. Şimdi haritalar şimdi baktığın zaman vasat direkt. Türkiye'de özellikle vasat.
Aslında TomTom kaynağından besleniyor ama
Ama TomTom kaynağını TomTom kullananlar var öyle değil. Biliyor yani yerleri.
bilmiyorum.
Bu bilmiyor hiç. Baya şey cahil yani.
Herhalde Türkiye'ye yatırım pek yapılmamış kullanılmadığı için.
<laughs> Aynen. Siri Türkçe olmaz bence.
<clears throat> Yani asla yani belki bir 5-6 yıl sonra falan.
Açıkça ben olsam yapmam. Ben olsam <laughs> ben yani bir iki sene belki. Ve altıda değil de. Bir iki sene. Onun dışında ne olur? Haritalar bence yani yeni şirket almaz da arayüzü biraz daha değişebilir.
Evet.
Yani yine güzel arayüzü ama data yok elinde yani.
Yani en azından şey olabilir. Navigasyon özellikleri Türkiye'de daha gelişebilir.
Ha şey olabilir mesela şey vardı.
Sağa dön, sola dön falan.
Ha. O zaten diyor Türkçe.
Ama biraz da saçmalıyor bazen.
Ya bazen öyle. Mesela hani böyle kenara girip de gitmen gerekiyor onu demiyorum ya zaten. <laughs> Direkt sağa dön falan diyor öyle.
<laughs> Duvara girersin.
Hiç anlamıyorsun hiçbir şey.
Binaya falan giriyor.
Geçen kayboldum ben onun yüzünden öyle. Dağa soktu beni. Meğer patika varmış orayı normal yol olarak görüyor falan.
Saçma. Şeye girdim, Google Maps indirdim, öyle indirdim onu. Healthbook. Healthbook. Healthbook'tan konuşabiliriz. Healthbook
Healthbook büyük ihtimalle şeyden daha gelişmiş olacak.
ya öyle yapmak zorundalar. Niye?
Aynen. Çünkü aynen.
Sonradan çıkarıyorlar. Bir de NFC olabilir gibi geliyor bana.
Evet.
Neden? Çünkü şimdi saat telefona birleştiriyorsan geleceksin tak diye dokunacaksın da öyle Bluetooth'la yarım saat ayarla yok.
Aynen. Bluetooth aynen.
Daha mantıklı olacak saat.
Şey falan da olacak. İşte su kaybını ölçme falan filan. Çok uç şeyler.
Su kaybını ölçmüşler. Onlar mesela kalp atış hızını tamam ölçersin.
Tamam. Tansiyon tamam.
Kalp hani basıncını, kan basıncını.
Şey sana özel kardiyo tasarlama tarzı
Ha öyle işte, o tamamen software'de yani.
bir şeyler.
Yani onun şey olması lazım yani hani mesela kandaki şeker oranı ölçen fotoğraflar vardı şimdi tamam mı çıkanlar. Onu ölçmesi için kan alması lazım buradan. Ben istemem saat kolumdan kan alsın yani.
<laughs> Aynen yani. Otobüste falan.
Heh, ve sokuluyor <laughs> falan böyle, anlatabiliyor muyum? Çok güzel bir şey değil yani.
Yani şekeri ölçen aletler var.
Öyle olamayacak ya.
Parmağından kan alıp kağıdı makineye sokuyorsun. Ölçüyor ama onda Apple.
Ha. Yani diye bir şeyleri makine direkt şey yapıldı.
Bunu yapan zaten firmalar var. Niye Apple?
Bir de niye ona atılsın ki?
<laughs> Apple Medical.
Hani Samsung'un kalp atış sensörü gibi. Niye yapsın, niye yapsın ki öyle bir şey yani?
Aynen.
Onun dışında çok bir şey tanıtılmaz gibi. İşte ana şeyi osx olur zaten. Ana baba şeyi olur. iWatch çıkarsa paylaşırlar.
Büyük ihtimalle ilk yazılımları tanıtacaklar. Sonra donanımlara geçecek.
Öyle olacak büyük ihtimalle. Hatta şey olabilir bence. iOS 8'i son hani geçen sene de yaptıkları iOS tanıtımında olduğu gibi.
En son gibi falan.
Şey olur bence. osx tanıtılır. İlk önce işte bir gelir böyle bir işte güncelleme yapar. Sonra osx tanıtılır. Sonra Mac'ler güncellenir. Sonra iOS'e geçilir. Hani belki en sonda iWatch hani Steve Jobs style'a.
Aynen. One more thing.
Steve Jobs style işte aynen. Bir şey daha ekleyeceğiz. Belki öyle olabilir.
Bir şey daha var. Ha.
Yani bunların içine iWatch'u bir sığdıramıyorum. Çünkü şey de yok.
Çok şey var.
Şey de yok. Poster de yok onunla ilgili, tamam mı?
Aynen.
Ama Mac Pro'da da yoktu poster. Yani öyle hiç şeyleri koymuyorlar.
Ama en azından şey vardı.
Ama mesela
Böyle o yerde cam mekanların içinde şeyleri.
ama o sonradan koydular.
Sonradan mı konuldu?
Tanıtıldıktan sonra koydular onları. Yani o One More Thing olursa Steve Jobs şeyi olur böyle.
iWatch.
Onun ruhu orada olurmuş gibi oluyor. Bana güzel, hoşuma gider öyle bir şey yaparsa. Ben olsam öyle yaparım. Öyle tanıtacaksam yani.
One more thing.
Onun dışında bir şey olmaz herhalde. Zaten akşam 8'de başlayacak. Apple'ın sitesinden falan izlersiniz. Yarın da iOS 8 tanıtım videosu şeyde yayında olur zaten. Gece büyük ihtimalle yayında olur. 12'den 1'e doğru yayında olur büyük ihtimalle. Uyumayız gibi geliyor bana açı indirmeden. İşte developer sitesi ne zaman düşerse o zaman. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.